Arkadaşlar, nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Biz çok iyiyiz arkadaşlar. Bugün Sıkaybest yapıyoruz. Ama öyle bildiğimiz Sıkaybest değil yani. Son kişiler yani dört kişi kaldı. Ve bu maçı kazanırsak win alıyoruz.
Evet arkadaşlar. Oo kanka.
Hayatımızda ilk defa.
Hayır, hayatımızda ilk defa win almıyoruz. Sıkaybest yaparak ilk defa win alıyoruz.
Evet öyle.
Kanka adamlar burada ta bak. Madalyon bir de adamlar. Oğlum adamlar sıkıyor boş boş yere.
Ki, e, bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar e, biz özür dileriz.
E,
Videoya geç başladık çünkü böyle olacağını bilmiyorduk.
sona kalacağımızı bilmiyorduk.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Kanka adamlar altta he.
Biliyorum. Kanka dur, o kadar açığa çıkma. Şimdi biz o kadar uzun yapı yapmışız ki adamlar tabii ki ilk önce bizim şuraları falan kırarlar. Bizim burada olduğumuzu görünce yüksek ihtimalle pusuyor falan sanarlar. Daha da kırmaz. Adam aşağıda görüyorum. Bak adam aşağıda görüyorum.
Ben ne gördüm? Aha gördüler.
Kırıyorlar. Kırdılar.
Atla. Aa! Atladım.
O çok iyi.
Geldim aşağıdayım.
Ben de aşağıdayım. Oğlum çok güzeldi lan.
Evet.
Yanıma gel. Ben şeyi basacağım. <clears throat> Rüzgar büyücü. Gel rüzgar büyücüyü basalım, uçalım, kaçalım.
Bas bas bas.
Gel. Gel buraya.
Ben bayağı yedim, bayağı yedim, bayağı yedim, öldüm.
Ben lan ben de öldüm ki. Ben öldüm, kaybettim. Evet arkadaşlar, bugün video bu kadardı. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Görüşürüz, bay bay. Görüşürüz. Video çok kısa oldu, özür dileriz. Ama gel lan bir el daha oynayalım.
Arkadaşlar yine de bu bizim için bir zafer. Yani bu bizim için bir hatıra.
Aa kanka bir şey söyleyeceğim. Kanka.